Kıymetli arkadaşlar, değerli basın mensupları, ülkemizin en büyük konfederasyonu olan Memur Sen Konfederasyonuna bağlı Diyanet Sen Tekirdağ Şubesi olarak e, basın açıklaması yapacağız. Ülkemizin asrın felaketi olarak nitelendirilen büyük bir depremle sarsıldığını ve ilk andan itibaren devlet millet dayanışmasının en güzel örneklerini sergilenerek yaraları sarılmaya başladı ve çalışıldı. Depremde on bir ilimiz etkilendi. Ancak seksen beş milyon bu acıyı içimizde hissettik. Bütün kalbimizle, dualarımızla maddi manevi depremzede kardeşlerimizin yanında olmaya çalıştık. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ımız, Kurtuluş Savaşı'nda ortaya koyduğu kahramanlıklarla, Sütçü İmamı'yla hala bu milletin kahraman evlatlarıdır. Pandemi döneminde camilerimiz pandemi kurallarını en çok riayet eden yerler oldu. Din görevlilerimiz vefa sosyal destek gruplarında, filyasyon ekiplerinde yeri geldi ilaç taşıdı, yeri geldi yaşların bakımını yaptı, yeri geldi ihtiyaçlarını taşıdı. Deprem sürecinde din görevlileri yine aynı şevk ve heyecanla arama kurtarmadan yemek dağıtımına, yaralı gönülleri teskin etmeden cenaze defin işlemlerine hep sahada yer aldı. Diyanet İşleri Başkanlığımız ilk günden itibaren bölgeye diğer illerdeki altmış dokuz müftüyü görevlendirdi. Dönüşümlü olarak görevlendirmeler hala devam ediyor. Ve yine Diyanet İşleri Başkanlığımız nakdi yardımda bulunarak Türkiye geneli toplanan üç yüz on milyon, Türkiye Diyanet Vakfı tarafından bağışlanan dört yüz milyon T L'yi deprem bölgesine göndermiştir. Aynı olarak da bin altmış beş yardım tırı, üç yüz otuz bir kamyon kamyonet, beş yüz on beş hizmet, ikram ve mobil mutfak aracı, yetmiş sekiz bin beş yüz barınma, iki milyon dokuz yüz on bin dört yüz seksen kişiye her gün çorba, sıcak yemek, kumanya, konserve ve kuru gıda, yetmiş dokuz bin yedi yüz yirmi çadır, yorgan, battaniye, yastık, yetmiş yedi yardım toplama merkezi, on yedi bin iki yüz doksan dokuz arama kurtarma, insani yardım, manevi destek, defin, tekfin ve teçhiz personeli, elli bir bin üç yüz kırk sekiz gönüllü.